Rebalans'tan merhaba, ben uzman fizyoterapist Selvi Yüce. Bugünkü konumuz quadriceps kasının ileri seviyede kuvvetlendirme egzersizleri. Quadriceps kasınız çok zayıfsa ve egzersiz yapmaya yeni başladıysanız daha önce hazırladığımız quadriceps temel seviye egzersizleriyle başlayabilirsiniz. Eğer ki hali hazırda bu egzersizleri yapıyor ve bu egzersizler size basit geliyorsa şimdi göstereceğim ileri seviye quadriceps egzersizlerini yapabilirsiniz. Şimdi hazırsanız gelin bu ileri seviye quadriceps egzersizlerini birlikte yapalım. İlk egzersizimizde dizinizi aşağıya doğru bastırın, ayak bileğinizi kendinize doğru çekip bacağınızı ağırlığın üstünden geçirip tekrardan başlangıç pozisyonuna dönün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir beş saniye dinlenin. Devam ediyoruz. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve bitirdik. Diğer egzersizimizde ayak tabanınızdan lastiği geçirin. Bacağınızı kendinize doğru çekip ileriye doğru itin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir beş saniye mola. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdiki egzersizimizde ayaklarımız omuz genişliğinde açık. Arkamızda sanki bir tabure varmış gibi geriye doğru oturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve bitiriyoruz. Son on beş. Bu egzersizimizde elimize iki üç kiloluk bir dumbbell alıyoruz. Bacaklarımızı hafif dışa doğru açtık. Ağırlığı böyle gövdemizde tutuyoruz. Geriye doğru oturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son beş, bir, iki, üç, dört ve son bitirdik beş. Evet, şimdiki egzersizimizde bir bacağımızı öne aldık. Diğer bacağımız geride. Arkada kalan bacağımızın dizini aşağıya doğru dokundurmaya çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bacakların yerini değiştiriyoruz. Önde kalan bacağımızı geriye, geridekini öne aldık. Arkadakinin dizini yere dokundurmaya çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bitirdik. Bu egzersizimizi yaparken bir tabure ya da box'tan yardım alıyoruz. Çalıştırmak istediğimiz bacağımız önde, diğer bacağımızı box'ın üzerine koyduk ve öne doğru eğiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son bitiriyoruz. on.